Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mebbis'te hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Geçerli bir e-posta adresi girin. Sistemden gelen tüm e-postalar bu adrese gönderilecektir. E-posta adresi açıklanmayacaktır ve sadece yeni şifre istediğinizde veya belli haberleri veya belli uyarıları e-posta ile almak istediğinizde kullanılacaktır. Yeni hesap için iki alanı doldurarak yeni şifre belirten hesap açma işlemini Mebbis'teki hesap açma bölümünden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.